Paris Barış Konferansı 18 Ocak 1919. Amaç ve devletler. 32 devletin katılımıyla toplanan konferansa etkili olan devletler ABD, İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya'dır. Beşler Konseyi, Onlar Beşler Konseyi 5 büyük devlet, Onlar Konseyi 5 büyük devletin başkanları ve Dışişleri Bakanları, Üçler Konseyi ABD, İngiltere, Fransa. Devletlerin ve konferansın amacı yeni dünya düzenini şekillendirmek, Birinci Dünya Savaşı mağluplarıyla yapılacak barış antlaşmalarını hazırlamak. Osmanlı Devleti ve konferans. Osmanlı Devleti paylaşamadıkları için barış antlaşması yapılamadı. Fakat Osmanlı Devleti'ni ilgilendiren bir karar alındı. İzmir'in Yunanistan tarafından işgal kararı. İtalya tepki gösterdi. İtilaf bloğundaki ilk görüş ayrılığı 1917 Saint Jean de Morone gizli antlaşması ile İtalya'ya vaat edilmişti çünkü. Neden Yunanistan? İngiltere boğazlarda yakın güçlü bir İtalya istemiyordu. Konferansın sonuçları Milletler Cemiyeti'nin kuruluş esasları belirlendi. Sömürgecilik yerine manda himaye sistemi şekillendi. Savaş tazminatı yerine tamirat borcu sistemi şekillendi. Wilson ilkelerine pek itibar edilmemesi nedeniyle tepki gösteren ABD Monroe Doktrinine yani yalnızlık siyasetine geri döndü. Dünya Savaşı'nın mağlup devletleriyle imzalanacak olan barış antlaşmaları hazırlandı. Bu çerçevede Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan ile Trianon, Bulgaristan'la Neuilly Antlaşması. Bu ara antlaşmalarla özellikle manda sistemi ve tamirat borcu uygulamalarıyla toprak ve tazminat alınmasıyla Wilson ilkeleri yalan oldu. Bu arada Yunan Başbakanı Venizelos'un Türkler Rumları katlediyor yalan propagandası İngiltere tarafından destekleniyor. İşgal altında İzmir 15 Mayıs 1919 Bristol raporu. Şimdi Paris Konferansı'nın kararı gereği Yunanistan, İngiliz ve ABD gemilerinin korumasında İzmir'i işgal etmiş ve şehirde katliam yapmıştır. Kaos ortamında Hukuku Beşer Gazetesi yazarı Hasan Tahsin Osman Nevres Yunan askerlerinin ilk kurşunu sıkmıştır. Albay Süleyman Fethi Bey yaşasın Venizelos diye bağırmadığı için süngü darbeleriyle şehit ediliyor. Hasan Tahsin, Albay Süleyman Fethi Bey şehitlerimiz. İzmir'in işgaline Türk milletinin tepkisi. Demokratik tepki olarak mitingler düzenlendi. İlk miting Denizli'de Müftü Ahmet Hulusi Efendi tarafından düzenlense de İstanbul'da Fatih ve Sultanahmet mitingi en etkili meşhurlarıdır. Bu mitinglerde Halide Edip Adıvar, Nakiye Hanım, Mehmet Emin Yurdakul, Selim Sırrı Tarcan gibi vatanseverler ateşli konuşmalar yaptılar. Halide Edip milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır diyerek tarihi ve insani mesajlar vermiştir. Silahlı bölgesel direniş için Kuvayi Milliye ortaya çıktı. Maşatlık mitingi 14 Mayıs 1919 gecesi İzmir'in işgalini engellemek için Reddi İlhak Cemiyeti'nin organize ettiği İzmirlilerin katıldığı protesto mitingi. Evet.
Soru köküne buralarda dikkat edeceğiz. İzmir işgalini engellemek için Reddi İlhak Cemiyeti'nin organize ettiği İzmirlilerin yaptığı protesto mitingi. Mütakere döneminde hazırlanan çeşitli raporlar. General Harbord raporu. ABD Başkanı Wilson tarafından Manda ve Ermenistan meselesini araştırmak için görevlendirilen General Harbord 20 Eylül Sivas'ta Mustafa Kemal ile 25 Ekim'de Erzurum'da Kazım Karabekir ile görüştü. Hazırladığı raporu Başkan Wilson'a Senato'ya sundu. Ermeni iddialarını reddetti. Amiral Bristol raporu. Amerikalı Amiral Bristol'un İzmir'in işgalini, haksızlığını ve bölgede Türk nüfusunun çoğunluğunda olduğunu belirttiği rapor. Bu dönemdeki ilk rapordur. Doktor Esat Işık raporu, Milli Kongre Cemiyeti'nin İzmir'in işgalinin haksız olduğunu belirttiği Kuvayi kavramının ilk kez kullanıldığı rapordur. General Milne hattı, İngiliz General Milne tarafından Türk ve Yunan kuvvetleri arasında Ayvalık'ın kuzeyinde Kuşadası'na uzanan hattır, kabul görmedi. Hrisantos raporu, Paris Barış Konferansı'nda Trabzon Metropolisi Hrisantos'un sunduğu raporda Doğu Karadeniz'de Rum çoğunluğunun olduğunu iddia edilmiş. Bölgede Pontus Rum Devleti'nin kurulması gerektiği ifade edilmiş. King Crane raporu, Anadolu'da ABD mandası altında 3 bölge, 1. Ermenistan, 2. Türk Devleti ve 3. İstanbul oluşumunu öneren rapordur. Bu Amiral Bristol, işte bunlar ne? İzmir'in işgali ile ilgilidir. Kuvayi Milli Kuvvetleri nedir? Osmanlı Devleti'nin Mondros Ateşkesi sonrası yaşanan işgallere sessiz kalması üzerine halkın kendi geleceğine el koyarak yaşadığı bölgeyi savunmak ve bağımsız yaşamak için oluşturduğu direniş birliklerdir. Özellikleri bölgeseldir, düzensiz milis kuvvetlerince oluşur ve halk tarafından oluşturuldu ve desteklendi. Yararları elde ettikleri başarılarıyla halkın özgüvenini geliştirerek bağımsızlığa olan inancı güçlenmişlerdir. Ulusal bilinci şahlandırmışlardır. Düşmanı oyalayıp yavaşlatarak milli mücadele ve düzenli orduya zaman kazandırmışlar. TBMM'ye karşı çıkan isyanları bastırmışlardır. İlk direniş kurşun dört yolda Mehmet Çavuş atmıştır. Yunanlara karşı ilk kurşunsa İzmir'de Hasan Tahsin. İlk askeri direniş Ayvalık'ta Ali Çetinkaya. İlk kurşun savaşı ise Ödemiş'te. Bazı Kuvayi liderleri Çerkez Ethem Manisa Batı cephesinde, Demirci Mehmet Efe Isparta Burdur'da, Yörük Ali Efe Aydın'da, Ali Çetinkaya Ayvalık'ta, Sütçü İmam ve Rıdvan Hoca Maraş'ta, Şahin Bey ve Kılıç Ali Antep'te, Ali Saip Bey Urfa'da, Yüzbaşı Ratip Bey Adana'da, Topal Osman Giresun'da, İpsiz Recep Rize'de, Cafer Tayyar Paşa Trakya'da, Celal Bayar Galip Hoca takma adıyla Aydınlı Nazil'de, Yahya Kaptan Mustafa Kemal'in Nutuk'ta en fazla bahsettiği isim İzmit Batı Karadeniz'de.
Köprülü Hamdi Bey Akbaş Cephaneliği baskınıyla nam yaptı Edremit'te. Cemiyetlere genel bakış. Şimdi zararlı cemiyetler ve yararlı cemiyetler var. Zararlı cemiyetler azınlık cemiyetleri ve milli varlığa düşman cemiyetler. Şimdi azınlık cemiyetleri hedef bölgedeki karşı karışıklığı ve kaosu çıkartarak Mondros'un uygulatmak ve Anadolu'nun İtilaf devletlerince işgalini istediler. Bunlar Mavi Mira, bunlardan mesela Mavi Mira, Etnik Etarya, Pontus Rum, Rum Kardos, Yunan Kızıl Haçı, Küçük Asya Cemiyeti. Bunların hepsi Rum cemiyetleri. İşte Hınçak, Taşnak, Ermeni İntikam Alayları, bunlar Ermeni Cemiyeti, Makkabi ve Alyans İsrail'de Yahudi Cemiyeti. Milli varlığa düşman cemiyetler ise milli mücadele karşıtı olan cemiyetler, TBMM'ye karşı iç isyanları kışkırttılar. Teali İslam, Hürriyet-i İtilaf, Wilson Prensipleri, Trabzon Havadisi, Adem Merkeziye, Sulh ve Selamet Osmaniye, İngiliz Muhipleri, Kürt Teali, Nigahben Askeri. Yararlı cemiyetler bağımsız bölgeseldirler. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştiler. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk, Şark Vilayeti Müdafaa Hukuk, Trabzon Muhafazai Hukuk, İzmir Müdafaa Hukuk, Reddi İlhak, Kilikyalılar, Kars İslam Şurası ilk açılan cemiyet. Milli Kongresi Ulusal Kurtuluş ve Barışçıl Çözüm peşinde. Karakol Cemiyeti, Vahdet-i Milliyet, Milli Müdafaa Mimim Cemiyeti, Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şimdi zararlı cemiyetlerden azınlık cemiyetlerine bakalım. Milli mücadele karşıtı Mondros'u uygulatmak ve itilaf devletlerince destekleniyordu. Mavi Mira, Karagün anlamındadır. Megale ideali, Bizans'ı canlandırma amacındadır. Trakya, İstanbul ve Batı Anadolu'yu hedeflemişlerdir. Etnik Etarya, Yunanistan'ı bağımsız yapan tarihi cemiyettir. Megale ideali amacındadır. Özellikle Karadeniz'de Pontusçu faaliyetleri desteklemişlerdir. Pontus Rum Cemiyeti Doğu Karadeniz'de Pontus Rum İmparatorluğu'nu canlandırma amacındadır. Cemiyetin faaliyetlerine karşı Kurtuluş Savaşı'nda Merkez Ordusu Komutanı Nurettin Paşa çetin bir mücadele vermiştir. Rum Kordos Cemiyeti Göçmenler Komisyonu adıyla da bilinir. Yunanistan ve Rusya'da Anadolu'ya Rum göçü organize ederek nüfus yapısını değiştirmek istemiştir. Yunan Kızıl Haçı Rum örgütlerini desteklemiştir. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak için çalıştılar. Ermeni Patriği Zaben Efendi Cemiyeti destekledi. Mondros'un 24. maddesini hayata geçirmek istediler. Ermeni intikam alayları Adana bölgesinde faaliyet gösterdiler. Alyans İsrail Cemiyeti Anadolu Yahudilerin çıkardığı korumak amaçlıdır. Yahudilerin çıkarlarını korumak amaçlı. Makkabi Cemiyeti Anadolu Yahudilerin çıkarlarını korumak amaçlı. Küçük Asya Cemiyeti Batı Anadolu Rumları arasında faaliyet göstermiştir.
Milli varlığa düşman cemiyetler. Bunlar da milli mücadele karşı saltanat ve İtilaf devletlerinden medet umuyorlardı. Teali İslam Cemiyeti İstanbul müderrisleri tarafından kuruldu. Cemiyet Müderrisin diye bilinir. Cemiyeti Müderrisin diye bilinir. Özellikle TBMM karşıtı Konya isyanının parmağı var. Saltanat hilafet yanlısıdır. Hürriyet ve İtilaf Fırkası Mütareke döneminde iktidar partisi Damat Ferit'in partisidir. İngiliz yanlısıdır. Wilson prensipleri Halide Edip, Refik Halit Karay, Ali Kemal, Yunus Tahir gibi önemli isimler yer almıştır. ABD mantısı peşinde koşmalarına rağmen milli mücadele güçlendikçe bu talepten vazgeçmişlerdir. Trabzon Havalisi Adem Merkezcilik Cemiyeti milli mücadele karşıtı özellik taraftarı bir oluşumdur. Sulh Cemaati, Sulh Selameti ve Osmaniye Cemiyeti, Saltanat ve Hilafet yanlısı milli mücadele karşıtı. İngiliz Muhipleri Cemiyeti Said Molla tarafından kurulan İngiliz mandası tarafından cemiyetin önemli üyesi Damat Ferit Paşa'dır. Kürt Teali, İngiliz himayesi Kürdistan peşinden koşmuşlar fakat bölge halkı desteklememiş. Nigehban Askeri Cemiyeti askerin bekçileri anlamındadır. Milli mücadele karşıtır. Yararlı cemiyetlere bakalım. Milliyetçi bağımsızlık ve dernekler hukukuna göre kurulan yasal oluşumlardır. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleşiyor. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Cafer Tayyar Paşa'nın girişimleriyle kuruldu. Mavi Mira Cemiyeti'ne karşı mücadele etti. Edirne ve Lüleburgaz kongrelerini düzenledi. Osmanlı Devleti dağıtılırsa Trakya'da Trakya Cumhuriyeti adıyla yeni bir devlet kurmaya başladı. Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul'da kurulmuş. Erzurum ve Elazığ'da şubeler açmıştır. Lepais, Albayrak ve Hadisat yayınlarıyla sesini duyurmuş. Wilson ilkeleri kapsamında Doğu Anadolu'da Türk çoğunluğunun korunması amacıyla önlemler almış. Bölgenin tarihi ve etnik olarak Türk yurdu olduğunu ispatlamak için faaliyetlerde bulunmuş. Erzurum Kongresi'ni toplamış ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adını almıştır. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti Pontus Rum faaliyetlerine karşı mücadele etmiş. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına katkı sağlamış. Kars İslam Şurası ilk kurulan yararlı cemiyet Ermenilere karşı mücadele etti. Güneybatı Kafkasya Geçici Milli Hükümet adıyla Cihangirzade İbrahim Bey liderliğinde devletleşme adımı attılar. Bu oluşum İngilizlerce dağıtıldı. Karakol Cemiyeti Kara Vasıf Bey tarafından kurulan eski İttihatçılardan oluşan gizli cemiyet Anadolu'ya silah, cephane ve insan sevkiyatı ile uğraştı. Vahdet-i Milliye Cemiyeti milli bütünlükten yana faaliyet gösterdi. Paris Barış Konferansı'na heyet gönderdi. Vahdet-i Milliye Cemiyeti.
İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti Yunan işgaline karşı kurulan Batı Anadolu'nun Türk olduğunu ispatlamak için faaliyet gösteren cemiyet Reddi İlhak adıyla da devam etti. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir Yunanistan'a ilhakını katılımını engellemek için faaliyet gösterdi. Maşatlık mitingi, Balıkesir Alaşehir kongrelerini düzenledi. Kilikyalılar Cemiyeti, Adana Müdafaa Hukuk Cemiyeti Adana bölgesinde Ermeni ve Fransızlara karşı mücadele etti. Pozantı Kongresi'ni düzenlemiştir. İsminden dolayı azınlık cemiyetleriyle karışabildiğinden ÖSYM'nin sıkça kullandığı bir cemiyet. Milli Kongre Cemiyeti, Doktor Esat Işık liderliğinde bir milli çatı cemiyetidir. Barışçıl yollarla milli kurtuluş için mücadele etti. Yayınladığı raporla İzmir'in işgaline karşı çıkmış, Kuvayi Milliye kavramını ilk kez kullanmıştır. Sultanahmet mitingini organize etti. Mimim grubu, Milli Müdafaa Grubu, Karakol Cemiyeti yerine kurulan benzer misyonla faaliyet gösteren oluşumdur. Anadolu'da Kadınları Müdafaa ve Vatan Cemiyeti Mustafa Kemal'in isteğiyle Sivas'ta Vali Reşit Bey'in hanımı Melek Hanım tarafından kuruldu. Mücadele aynı ve nakdi yardım toplamıştır.